Eyvah, biz ne yapacağız ya? Arkadaşlar bugün bir zombi kıyamet oyununa geldim. Herhalde kıyamet mi kopacakmış, ne olacakmış? Bana öyle söylediler arkadaşlar. Oy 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 hep göreceğiz. Yalnız sizi like atmadan bırakmam. O altta bir tane like tuşu var arkadaşlar. Ona hemen basın. Saldırı 1 diyor. Arkadaşlar bu nasıl bir şey? İçimde birisi mi var benim? Ya arkadaşlar içimde birisi. Bu kim? Bu kim ya? Ha çıktı o. Bu kim? Bu ne ya? Sen kimsin de bana ateş edersin ha? Al. Eyvah kaç. Bu. Arkadaşlar zombiler mi gelecek? Yani öyle. Bunlar zombi mi? Ha, kaç. Hayır. Yardım edin zombiler. Aa, öldürdüm ya. Ha güzel. Ha hayır. Hayır. Arkadaşlar aslında korkulacak bir şey yok gibi. Tabii boss bir zombi gelmez. Adamı öldürüyorlar. Hayır zombi. Hayır. Kaçın kaçın kaçın. Arkadaşlar adamı öldürdüler orada. Onlar ne? Şöyle arkadaşlar sniper gibi vuralım. Buradan çıkamazlar değil mi? Umarım çıkamazlar. Arkadaşlar çıkamazlar değil mi? Ben öldüreceğim onları. Geldim. Al sana zombi. Süper speed diye bir şey gel. Bu ne? Tank zombi. İşte ben bundan korkarım. Arkadaşlar ya. Ölmeyiz değil mi? O mumya mı? Bana o sakın bu. Eyvah. Mumya kaç kaç kaç. Öl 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 öl. Arkadaşlar bizim galiba canımız da var. Bakın şurada canımız galiba. Güzel. V3 diyor. Saldırı 3. Bu ne? Molotov. Bu geldi. Ama hiçbir şey yaramadı. Eyvah tam zombi geliyor ya. Ne yapacağım? Arkadaşlar bu ne? Basit. Bu bıçak diyor galiba, bakayım. Ne throw?
Ha, anladım. Bu hızlı zombi. Arkadaşlar bu bıçak daha iyi galiba. Daha seri vuruyor. Al sana zombi, sen de al. Arkadaşlar siz de bu oyunları oynamak isterseniz arkadaşlar artık zaten ismini bırakıyorum en sonda. Oradan arkadaşlar siz de Roblox'ta ismini yazıp oynayabilirsiniz diyeceğim de burada tapınak gibi bir şey var arkadaşlar. Bakalım bu ne? Güzel. Temizlendi burası da. Şu an arkadaşlar saldırı 4'teyiz. Oy ya. Arkadaşlar önceki ben bir 16 dakikalık bir video çekmişim ama sonra uzun videolar koyamadığımı unutup hiçbir şey yaramadı arkadaşlar. Ama başka bir oyun oynamıştım. Sonra sildim arkadaşlar. Başka bir oyun oynadım. Hayır hayır. Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Ya bana ne oldu ya? Keşke elime silah alsaydım. Of arkadaşlar şimdi biz başa mı döndük? Yoksa diğer saldırıda tekrar geleceğiz mi? Ha, zombiyim. Zombiyim. Wow, olamaz arkadaşlar, zombiyim. Ben şu an insanları öldürmek zorundayım. Vay, geliyorum. İşinizi bitireceğim. Ne oldu şimdi? Level 5. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar, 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 hayır arkadaşlar, arkadaşlar. Oh, son anda. Ay zombi diyor arkadaşlar. Bu dondurdu, dondurdu, kaç kaç. Hayır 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 hayır. Ya, arkadaşlar bu ay zombi donduruyor. Arkadaşlar fire zombi o eksanet mi diyordu? Anlamadım arkadaşlar. Slime. Tek vuruşta öldürdü ya. Arkadaşlar ben hemen geleceğim. Siz burada bekleyin. Ama gittiğimde sakın like atmayı unutmayın. Hemen geleceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar hiç kimse yok değil mi? Arkadaşlar şu an Wave 6'ya geçeceğiz galiba. Nereye gittim diye sorarsınız arkadaşlar. Sandalyemi aldım. Dönen sandalyemi. Şu an normal sandalyede oturuyordum. Ama dönen sandalyemi aldım arkadaşlar. Neyse hadi bakalım. Bu ne? Şu an izliyor muyum? Ha evet, şu an arkadaşlar böyle birisi oynuyormuş. Şu an bunu izliyorum. Güzel. Saldırı 6. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Leonardo diyor. 5 6 bir şeyler bir şeyler diyor arkadaşlar ama ben saldıracağım. İnşallah ölmem. Şöyle. Arkadaşlar o slime zombi beni tek vuruşta öldürdü. Artık ne özelliği varsa. Bakın arkamdan gelmeyin. Sonra siz öldürüyorum gördüğünüz gibi. Bu neymiş arkadaşlar? Hayır. Hayır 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 hayır. Özür dilerim. Arkadaşlar hepsi peşime takıldı bunların. Gidin. Arkadaşlar hepsi peşime takıldı. Ben bunları nasıl öldüreceğim? Bir de en güçlüleri. Arkadaşlar şimdi hayalet zombi de var. Hala bunlar var. Gitsin başımdan. Arkadaşlar lav zombisi falan var. Ben bunu... O öldü. Ya bana yardıma gelin. Ha. Oradan yardıma geliyorlar. Şöyle. Hadi artık ya ölün. Al. Al. Arkadaşlar öldürdük. Buna yerden çıkıyor. Doğru, zombiler yerden çıkıyor da neyse. Şöyle öldürelim arkadaşlar bunları da. Siz bana hiçbir şey yapamazsınız. Biliyor musunuz? Olamaz. Kamera düştü. Arkadaşlar bu arada diyeceğim ama diyemiyorum. Olamaz. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunu buldum yani hiç pro değilim. Ben yani o zaman niye iyi oynuyorsun diyeceksin. Abi çok iyi de oynamıyorum. Arkadaşlar ben Roblox oynamaya alıştım. Böyle oyunlar da var. O yüzden arkadaşlar oradan hatırlıyorum. Yani ben bu oyunu buldum şu an arkadaşlar, sizle oynuyorum. Bakalım. Şu an arkadaşlar mod bir şey diyor. Change diyelim. Arkadaşlar 50 seviye olduğumuzda imkansız diye bir seviye gelecekmiş. Yani öyle anladım.
Hayır arkadaşlar, bir kez daha ölürsem videoyu kapatacağım. Ya olamaz, tank zombi. Hayır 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 hayır. Bu kıza bak. Arkadaşlar o çok hızlıydı. Neyse. İşte böyle öldürsünüz. Arkadaşlar bu arada öldükten sonra video kapatmam gerek. Çünkü ben artık bunlardan korkmaya başladım. Arkadaşlar neyse. Artık öldük zaten. Videomuz bitsin arkadaşlar. Eğer bir daha böyle zombi videosunun gelmesini istiyorsanız bakın bu da geldi. Leonardo. Gel kardeşim, halay çekelim. Evet arkadaşlar, o zaman videomuz bitsin. Hadi bay bay. Ben halay çekeceğim.